Karşılıklı geldik.
Evet.
Bu bizim çokuncu bir araya gelişimiz. Sadece e-ticaret zirvemizde, ECHO'da değil, bunun dışındaki pek çok projemizde de birlikte hareket ediyoruz.
Birlikteyiz.
Bu birliktelikten de çok mutluyuz. Evet, çok değerli TÜSİAD Başkanım Orhan Turan, çok değerli TOBB Sektör Meclisleri, E-Ticaret Sektör Meclisleri Başkanı Ozan Acar, ETİD Başkanım sevgili Emre Ekmekçi ve siz değerli dostlar, burada olanlar ve ekran başında olan herkese bir merhaba diyeyim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz pandemi döneminde durmadık. Biraz önce Mustafa söyleyeceklerimin çoğunu söyledi. Dolayısıyla konuşmamın tamamını revize ettim. Tekrar etmeyeceğim ama şöyle bir şey söyleyebiliriz. Pandemi döneminde bir e-ticaret durmadı. Galiba bir de biz durmadık. Marketing Türkiye olarak sayısız kere sizlerle buluştuk ve pek çok şeyi göze aldık. Açıkçası bugün olduğu gibi pandemiye baş kaldırdık. Pandemiye girerken fark ettiğimiz bir şey vardı. Hatırlarsın Hakan, Deloitte Digital'a sorduk. Dedik ki tam giriyoruz. Ne olacak her şey? Dediniz ki Marketing Türkiye Yazı İşleri ekibiyle birlikte bir nabız tutalım. Acaba pandemi döneminde kapandığımızda e-ticaret ne olacak? Evet, ama e-ticarette sektörler ne olacak? Hangi sektör ne yaşayacak konusunu beraber araştıralım dedik. Zannediyorum o araştırma bizim dışımızda da bizde de yüz binlerce kere okundu. Çünkü tek çıkıştı, pek çok kaynak kullandı. Galiba uluslararası boyutta da siz bunu değerlendirdiniz değil mi?
Taşıdık.
Küresel boyutta da değerlendirildi. Türkiye'de yapılan bu araştırma çok yerde yayınlandı ve gerçekten yol açıcı, yol gösterici bir araştırmaya dönüştü. Önce e-ticaret patladı, sonra ekosistemi. Ekosistemi ama iyi anlamda değil. Nihayet kendisini toparlamayı başardı. Bu alandaki işlerin büyüklüğünü ve gidebileceği yolu şimdi hep beraber görüyoruz. Bugün aslında galiba sadece e-ticareti ve e-ticaretin gittiği yolu değil, yanı sıra ekosisteminin de nereye gittiği konusunda bir fikrimiz olacak. Şimdi bu araştırmaların, bizim yaptığımız araştırmaların, Deloitte Digital'la birlikte yaptığımız araştırmaların bir amacı var. Mustafa söyledi ama altını bir kez daha çizeceğim.
Olan biteni değil, ola gelmekte olanı göstermek bizim görevimiz. Çünkü biz B2B bir yayınız ve sektörün profesyonellerine nereye gittiğimizi göstermek asli görevimiz. Dolayısıyla da dünya nereye gidiyor, şu anki halinden, ola gelenden başka neye evriliyoru göstererek fırsatları göstermek sorumluluğunu hissettiğimiz için biz bu araştırmalara çok önem veriyoruz. Gene sizin yaptığınız bir araştırma var. O araştırmada gene TÜSİAD'a yapmıştınız.
En son TÜSİAD'la yaptık.
En son TÜSİAD'a yaptığınız araştırma. Orada da ortaya çıkan bir şey var ki, biraz başlığı uzun, isterseniz okuyayım. E-ticaretin öne çıkan başarısı, tüketici davranışlarında değişim ve dijitalleşme raporunu hazırladığınızda orada ortaya çıkan şey direct to consumer'dı. Yani dolaysız markalar ki bugün bütün gün bunu öğreneceğiz. Çünkü oraya doğru gidiyoruz. Neler olduğu, neler bittiği konusunda bir perspektif sunacağız size. Bugün 6 tane ana başlık sunuldu. Çok özel iki alan var. Bir tanesi teknolojinin e-ticaret içerisinde nasıl kullanıldığı konusunu özel bir bölüm olarak aldık. Bir de MAC, Marketing Analytics and Cognitive konusunda da bir perspektif vermeye çalışacağız. Öyle ya, hayatımıza Metaverse girdi ki orayı nasıl kullanacağız hep beraber göreceğiz. Henüz netleşmiş değil. NFT gibi bir olay var. Blockchain'ler hayatımıza giriyor. Onların neye tekabül ettiğini e-ticaret dünyasında biliyor olmanın faydası olduğunu düşünüyoruz. Günün sonunda da Echo Awards'umuz var. Orada yine halka sorarak bir değerlendirilme yapıldı. Veriye dayalı bir araştırmayla bu işi en iyi kotaran markalar ödüllendirilecek. Çok işimiz var. Dolayısıyla da uzun uzadıya konuşmayayım. Bugün neler olacağını bize belki de içeriği tasarlarken birlikte çalıştığımız ve bir araştırmaya dayandırdığımız Deloitte Türkiye'nin danışmanlık lideri, başkanı, lideri Hakan Göl anlatsın bize. Sizden dinleyelim.
Günsel Hanım, çok teşekkürler. Öncelikle günaydın, hoş geldiniz. Günsel Hanım, söylediğiniz gibi hem ekosistem işi e-ticaret baktığımızda biz hem TÜBİSAD'la hem TÜSİAD'la yaptığımız çalışmalarda e-ticaretteki oyuncuların, ekosistemin bileşenlerinin ve ekonomiye yaptıkları katkının önemine çokça değindik. Bu çalışmaları ortaya koyarken de aslına bakarsanız dolaysız markalar trendinin de yine bu ekosistem içindeki aslında yerine önem vermeye çalıştık. Çünkü bazı şeyleri söylemek çok kolay ama hayata geçirmek çok zor. Bütün o ekosistemi orkestra eden aslında profesyonellerin dikkat etmesi gereken ana noktaları değinmeye çalıştık. Bu altı başlık altında öncelikle dolaysız markalara örnekler nelerdir? Hangi başarı hikayeleri var? Bunları paylaşmaya çalışacağız bugün konuşmacılarımızla birlikte. Ve tabii ki direct to consumer eğilimlerinden bahsedeceğiz.
Ardından e-ihracat çok önemli bir gündem maddesi. Bütün raporlarda da 4-5 yıldır işlemeye de çalışıyoruz. Burada hem bunun finans ayağı, hem ekosistem işbirlikleri ayağı, hem de pazarlamada yurt dışında ne yapmak gerekiyor ilişkin dolaysız markalara aslında örnekler çıkartmaya çalışacağız. Running Mac altında özellikle kişiselleştirme konusunu ele alacağız. Ve tabii ki bunları artık yaparken bulutta analitik çalıştırıyoruz. Bulutta analitiğe yer veriyor olacağız. NFT ve Metaverse'ten bahsettiniz. Bunun e-ticaret bileşeni nedir ve markalar için ne gibi fırsatlar yaratıra dokunacağız. Omnichannel ve pürüzsüz ticaret, yani e-ticaret olayın yarısı, kalanı fiziksel mağazalarda dönüyor bir taraftan. Dolayısıyla pürüzsüz ticarette hizmet mükemmelliğine nasıl ulaşırız? Ve özellikle kargo deneyimi, ekosistemin önemli oyuncularından lojistik ve kargo sektörünün kattıklarına değineceğiz. Ve son olarak da Süper App yolculuklarında örnekler paylaşmaya çalışacağız. Akşama kadar dolu dolu bir içerik var. Ben de tüm birikimlerini paylaşan konuşmacılarımıza teşekkür ederim.
Ben de sponsorlarımıza edeyim, izin verirseniz. Ekranlarda göreceksiniz. Başta Yapı Kredi Bankası olmak üzere ki her zaman yanımızda tüm destekçilerimize teşekkür ediyorum. İyi bir gün olsun. Öğrenelim, yeni şeyler öğrenelim ve ilerleyelim diyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.